Hırsla söyledi. Aklı başına gelir. Kızın orada kalmasına gönlü razı olmaz, merak etme. Yarın gelir alırız Meleği.
Onu yatağında göremediğim zaman, o notu bulduğumda hayatımdaki her şey bir anda önemini yitirdi. Evladım için canımı veririm demek ne demek anladım. Öyle bir pazarlık olsa hiç düşünmeden kabul ederdim. Kızıma bir şey olacak diye çok korktum Cavidan.
Biliyorum canım. Ben de çok korktum.
Ondan ayrılmayacağım. Onu hiç bırakmayacağım. Kendi yaşadıklarımı yaşatmayacağım ona.
Abi. Abi ne oldu? Melek nerede?
Annesine bıraktık.
Ah.
Hapishaneye.
Bir günlüğüne beraber olmak istedi.
Bir gün bile olsa bebeğin orada kalması doğru mu? Yarın da bu manşet olur. Hüseyin Kenan Gül'ün bebeği cezaevinde.
Halacığım, lütfen üstüme gelme.
Üstüne gelen ben değilim Cavidan. Bütün basın. Şirkette duramadım. Telefonlar susmuyor. Gazeteciler kapının önünde kamp kurmuşlar. Evin önü desen kaynıyor. Daha ne kadar magazin malzemesi olacaksın Cavidan? Daha ne kadar dayanacaksın buna?
Uzaklaşmak lazım. Her şeyden, herkesten uzaklaşmak lazım. Başka çaresi yok Kenan. Kendim için istemiyorum bunu. Senin için de değil. Sadece Melek için istiyorum.
Niye inat ediyor anlaşılır gibi değil.
Cavidan haklı abi. Meleği düşün. Lamia'nın bencilliğine kurban etme kızını. İmkansızlıklar içinde büyüyen bir çocuğun özlemlerini bizden iyi kim bilebilir? Nasıl geçti çocukluğumuz? Dayımın mutfağında, incecik şiltelerin üstünde yatarken nasıl üşürdük? Nasıl itelenirdik, savrulurduk oradan oraya. Alnımıza yapışmıştı bir kere hırsız çocuğu diye. Kimse görmesin, okumasın diye başımızı kaldıramazdık yerden. Kimsenin gözüne bakamazdık. Bize acıdıklarını, horladıklarını görmemek için. Annemizin buna engel olmaya gücü yoktu. Ama senin imkanın var. Müthiş bir fırsat geçti eline. Al Meleği de git Amerika'ya abi. Lamia'nın cezasını Meleğe çektirme. Unutulsun gitsin. Kimse ona annesinin suçunu hatırlatmasın, suçlamasın. Büyüdüğünde Meleğin de bizler gibi anıları olmasın. Götür onu abi. Yazık. Bari onun canı yanmasın. Meleğin de bizler gibi anıları olmasın.
Sen de babana çekmişsin. Kurdun çocuğu kurt olur. Armut dibine düşer. Sen de baban gibi hapislerde çürürsün. Sen de baban gibi. Sen de baban gibi.
Afife nerede?
Çocuklar okuldan gelecek diye gitti. Halamla beraber çıktılar.
Cavidan, ben düşündüm. Melek'in bu yaşananları hiç bilmemesi lazım. Gideceğiz buradan. Uzaklaşacağız. Yarın Melek'i almaya gidince Lamia ile konuşacağım.
En doğrusu bu Kenan. Hepimiz için aşkım. En doğrusu.